Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte e, neydi onun adı? E, kafa topu oynayacağız. <laughs> Oynadık. <laughs> Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk Emre.
Biraz akşam çekiyoruz. Mert'in gidecek vakti yok. O yüzden <laughs> böyle hızlı video. Kusura bakmayın. Mert özür dilerim izleyici kitlesinden.
<laughs> bir sıfır yeniliyorum şu an hemen.
Ben kel kafayla oynuyorum.
Anında attım sana golü.
Adam mısın Mert? Anında gol atıyorsun diye övünüyorsun.
Aynen.
Çizgide kurtarırım, adam ol. Gel gel. Get wrecked. <gasps> Gol yedim be.
iki sıfır.
Tüh, get wrecked.
Benim iyi günümdü.
İyi gününde mi? Senin iyi günün bu mu la? Ezik. Ben senden daha profesyonel oynuyorum.
Hadi be.
Hadi be. Uuu, kandırdım.
Oldu. üç mü geliyor Mert'ten?
Hayır gelmedi.
Hayır.
Hadi.
Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Ve gol geldi. dört sıfır, üç sıfır.
Ya çok ezildim be birader.
üç sıfır hadi ya.
Aa, adam ol.
Yaptığım hatayı.
<laughs> Videoda küfür yok.
Vurdu. Bir daha vurdu.
Mert.
Mert bir daha.
Oy!
Ya ikinci hatam bu ya.
<laughs> Ağlama Mert. Emirhan Pro. Sen ezik.
üç iki farkındaysan daha. Ha, büyük kale yapıyor bir de ya. Bir büyük kale yapıyor ya.
Ah, ezik.
Allah'ım ya. Normal dışarı gidecek top. Hmm.
Hadi be, girmedi.
Hmm.
Girmedi, çok güzel. Bir daha vur, vur, vur.
Allah cezanızı ya. dört üç oldu.
Gördüğünüz beyler, maç böyle çevrilir. Adam ol Mert. Benim profesyonelliğim. <gasps> Allah, kır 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 kır. Sen,
kırk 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 bıraktım.
sen mi bozadın beni?
Oha.
Artı on saniye ekledim Mert. Aa, bana yine kart verdi. Aa, son saniye. Hayır, tuşlarım basmıyor. Aa,
<laughs> Ters yön yaptım da o yüzden.
tuşlarım basmıyordu. Hayır dur.
Bok basmıyordu. Ters yön yaptım. beş dört yeniyor. Hayır. Özellikle kullandı. Hayır.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Vurdu. Gol mü geliyor? Gelmedi.
Mert vurma.
Çok heyecanlı. Çok.
Gol. Gol.
Ne oldu be?
beş dört be beyler, ne oldu? beş beş.
altı beş. altı beş. Ve maç böyle bitti.
Hayır, bu gel.
<laughs> Sen böyle bıraktın işte, artistliğin sonudur bu.
Beyler ne oldu ama ya?
Artistliğin sonudur bu. Bıraktın hemen maçı.
Ve bu oldu ama. Bu oldu. Bu maç sayılmıyor.
Ne bugu be, ne bugu.
Ya bu oldu. Skor beş üç göstermedi mi Mert?
Artistlik yapıp bıraktın maçı, hayır. Hayır. Sen artistlik yapıp bıraktın.
Ben de beş üç gösterdi birader ya.
Tamam.
Adam ol Mert.
Güçlerimi aldım sana.
Ben de aldım. Adam ol.
Tamam sen de.
Hemen mi kullandın be?
Adam ol.
Tamam, bir sıfır.
Birinci gol benden. Allah.
Bir bir oldu.
<laughs> Adam ol.
Anında bir bir çevirdim ben.
Mert ezik ama kabul etmiyor. Hadi be, ne vurdum be, ne vurdum be.
Ben mi eziyim? Ben eziyim.
Uhu.
Sen bana ezik dersin Emirhan.
Görürüz Mert.
Görürüz.
Az önceki maç oyun hatasından dolayı kaybettim.
Ya oyun hatasıymış. Artistlik yapıp bıraktın maçı.
Abi ya.
Artistlik yaptın, izleyelim istiyorsan. Orada artistlik yaptın böyle iki saniye kaldı tamam, sen beş beşe çevirdin, yendim yendim yok berabere dedin.
İzleriz.
So Allah cezanı.
Benim hafta görüyor musun? Uuu, ben gizliyim.
Aa.
Çok güzel vurdum. Çok güzel. Şimdi şimdi kafaya çıktım. Bir daha çıktım. Çok kötü. Allah Allah be.
Gömeceğim seni Emirhan. üç üç oldu. Yaşasın.
Vurdum. Kötü bir şut. Çok güzel kafa attım ama gol olmadı. Bir daha vur.
Hop tamam.
Çok güzel. Olmadı. Allah gol olmasın. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Bir daha çıktı bir kafaya. Daha önce davrandı. Hemen bir kafa daha geldi. üç üç durum. <gasps> Ya tuş basmadı.
dört üç yaptın.
Tuş basmadı.
Tuş basmamışım şiş şiş.
Valla Mert. Abi ya yenilirsem çok üzülürüm.
Aha. Koca kap. Allah'ım dört dört.
dört dört be son anda.
Her maç mı heyecanlı olur?
<laughs> Çok kapışmalı. Hadi gol gol. Gol hadi be. Hayır. Hayır. Tuş basmıyor. Tuş basmıyor. Tuş basmıyor.
<laughs> Tuşuna bas. Tuş basmıyor.
Abi tuş basmıyor. Mert sal ya bir tane. Mert bir tane sal be.
Bana ne lan?
Get wrecked. Ya tuşum basmadı ya. Hile birader bu da. Yemin ediyorum şanssızlıktan bal damlıyor.
Ne iyisi be? iki sıfır yaptı Mert diyecek yok. üç de yaparsa Emirhan gömülecek sayın seyirciler.
Ya
Arkadaşlar Emirhan'ı şu an yeniyorum. Evet. Son maçında Emirhan ne yapabilecek merak ediyorum Mert'e karşı.
bakalım.
<laughs> Aga hemen mi kullan şu buzu ya? <laughs> Bir, bir bekle bismillah de ya Allah'ım. Hemen nasıl koyuyorsun onu da ya. Bir bir. Anında iki bir oldu.
Ya birader bu tuş var ya basmıyor, beni çok gıcık ediyor ya.
O benim de hatam değil, senin de hatan değil.
Oyunun bug'ı birader.
Hayır hayır, telefonun hatası.
Telefon
Bende niye kasmıyor birader?
kasmıyor zaten. Tuş basmıyor. Adam ol.
Tamam hadi üç iki.
Allah tuş basmıyor bak ya. Birader çok sinir oldum şu an şu oyuna. Yemin ederim terk edip gideceğim maçı.
Hop, bir gol daha mı geldi?
Fuck.
Evet. Bir gol daha geldi.
Abi çıkardım ama ya. Yok böyle bir şey, gol be.
Tam şurada koca kafa olacaktım ya.
Allah Allah.
<laughs> Koca kafa oldum ilk defa. O Emirhan kalesini küçülttü. Küçük kalede de atarsam artık yiyor Emirhan. Emirhan anında özel şut da kullandı ama özel şutun geçti.
Hadi be hadi be hadi be. Allah.
Küçük kaleye golü, gol yedin mi hiç küçük kaleye?
Ben mi? Bir kere yedim. O kale boştu ama. Yedim de adam beni çalımladı geçti kanka.
Aa top.
Hadi be! Girmiyor şu toplar be. Gir be!
Lanet olsun.
Çok iyi, çok iyi beyler. Yok tamam, moral bozmak yok. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bu maç her şeyimi ortaya koydum. Bir de tuşum bassa çok güzel. Allah yine tuş basmıyor. Sıçtık. Çok güzel, çok güzel.
Ya altı beş oldu be.
Tuş basmıyor beyler ya. Beyler tuş basmıyor ya.
altı altı.
Yemin ediyorum bu şike ya.
Aa yedi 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 altı oldu. Bu maç kaybetmek hiç istemiyorum.
Ama maalesef kaybediyorum.
Aa sıçtık. Kahve yenildim.
Allah! Son saniyede gol yiyordum. Ağlardım. Öyle tam yendim bu maç.
üç olan kazanır.
üç olan kazanır. Devam. Bu maç çok güzel.
Devam. Devam.
Ben iki tane yetenek seçtim Mert'ten. <laughs> Bu sefer seçtim.
Her yomu ver varımı yomu koyacağım sana karşı bile. Aa bak. Şu maçı yeneyim de. Yenmem lazım. Garanti değil.
Aa! Yeteneğe basamadım.
Allah ters yöne bastın ya. Çok sinir olduğum şey. En sinir olduğum şey bu oyunda. Ters yöne basma. Şu koca kafa da fena. Şu an bir lidere karşı.
Oha!
Oha! <laughs> Bir şey yapamıyorum ki. Aa buz olmak istemiyorum.
Abi! Hayır be!
Ve bastım üç bir.
Oh, çok güzel üç iki. Şu taktik çok hoş, işime gidiyor.
Aa yanlışlıkla sıra zamanı kullandım ya.
Hadi gol!
Lanet olsun.
Gol! Girmedi. Hayır! Çıkardım.
Aa!
Son saniye.
üç üç.
I am the pro best of gol çıkarma.
Benim şu online kafa topunun eskisinde ayakkabılarım falan değişikti de.
Oh be.
Burada yok.
Benim de kanka ya. Acayip şeydim. Zengindim.
Sildim ben bunu. Of beş üç yeniliyorum. Aa rezil olduk.
Mert her şeyini ortaya koyduğu, koyduğu şekli buysa Mert'le dalga geçeriz. Bunu da söyleyelim. Allah bak yine tuş basmadı ya. Tuş basmıyor beyler. Çok sinirim bozuldu. Aa, bak yine tuş basmıyor bak. Aa ters yön. Hı. Ters yön yaptı.
<laughs> Şu versiyon çok güzel ya.
İnsan kafası karışıyor değil mi?
Karşı takım için çok kötü bir şey.
Allah'ım ya.
Oo be.
Tam da resmi bu ya.
<laughs> Hatanın resmi yoktur ama kanka. Hata soyut bir şeydir. Ay pardon, somut.
sekiz altı.
Mert yok. Mert sahada yok. Nerede? Aa, Mert yok. Gözükmüyor. Nerede? Gol be.
Ya.
Adam ol.
Of ya.
Adam ol. dokuz oldu beyler. Mert bu kadar mı ezikti? Allah yine tuş basmadı. Yine tuş basmıyor ve onu da garantiledik.
Of.
Çok güzel skor. dört fark var birader.
Tamam hadi bakalım. Seni dövmeye geliyorum.
<laughs> Ah be, yüzün ortasına çekmeyecektim. Bu maçı alan her şeyi alıyor.
Allah'ım.
Allah, yüzde altı şarjım kaldı. Her şeyimi ortaya koydum. Bir dakika. Şunu kaldır, bunu koy. Tamam. Her şeyimi ortaya koydum. Allah, şarjım çok az. Bir dakika, hemen şarja takayım.
üç, iki, bir,
Tamam, taktım çıkardım, yeter bana bana. Allah Mert bir dakika. Kas bir dakika, gol atma.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Bitti birader.
Kim kazandı? Sen koptun ama bende.
Hayır. Bak.
Ama kanka sen kazanmış olma.
Ben kazandım. Ben kazandım. Beni ilgilendirmiyor.
Ya Mert yok öyle bir şey birader.
Ama birader şimdi yeniden başlayacağız. Al. Bana bir puan geldiği için üç iki yendim.
Ya hayır oğlum. Bu maçı berabere sayalım.
Ne maçı birader ya.
Ee, arkadaşlar şarjım az. Hemen bitiyor ya. Neyse şarjımı tekrar fullleyeyim.
Neyse.
Mert'le oynayınca görürsünüz zaten yine. Mert bu maçı şey saymayalım. Bir maç daha yapalım.
Sayalım sayalım birader.
Kazanırsak hani kazanan o maçı komple kazanmış olsun zaten.
Hayır. Hayır birader. Ben yendim. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bu kadardı. üç iki yendim Emirhan'ı. Neyse. Eğlenceli bir maç oldu. Bize abone olmayı unutmayın kanalımıza. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar.
Bay bay.